Bugün kahvaltıda ne istiyorsunuz?
Patates kızartması.
Babamız patates kızartması yapacak değil mi bize? Fatih ne oluyor? Hani sen kızartma yapıyordun hayatım?
Ne yapayım ben kendim yağ mıyım? Ben mi kızartacağım?
Meryem ne diyor babaanneciğim? <laughs> Bu arada kahvaltımızı içeride yapacağız. Çünkü dışarısı çok sıcak. Değil mi kızlar? Tenteyi açtık ama yine de gölgeyi ayarlayamadık. O yüzden içeride kahvaltı yapacağız. Kızım o ne?
Fındık
Hayatım şu domates tabağını bana bir verecek misin sana zahmet? Anneciğim. Heh, sağ olasın.
Fındık faresi. Sen.
Kim fındık faresi?
Sen. Kırmızı tişörtlü, Türk bayraklı olan.
Peki mavi tişörtlü ne?
Mavi tişörtlü olan büyük fare.
<laughs>
Fındık faresi. Fındıksın sen. Senin...
Kızlar açabildiklerinizi açın. Açamadıklarınızı ben açarım anneciğim.
Bu da şimdi süper.
Meryem'im açıyor zaten. İpeğim. Yapabildiklerini yap tamam mı anneciğim benim?
Aa, yapamadım.
Tamam yapamadıysan bırak annem.
Attır. Yürek. Attır, attır yürek. Attır.
Ben bir babamıza bakıp geleyim kızlar, tamam mı?
Yürek. Attır, attır yürek. Attır, attır. Attır, attır yürek.
Fatih nasıl gidiyor?
Attır, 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 attır yürek.
Oluyor mu? Ne dedin?
Oluyor oluyor.
Hmm. Kızartmamız da oluyor. Benim kızlarım kızartmayı çok seviyorlar.
Eve gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerle sarmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama sancı başlamış.
Çay olduysa alabilirim.
Duyamadım.
Çay olduysa alabilirim.
Kıvrım kıvranmış, yastığına uzanmış.
Oldu, altını kısmıştım. Vereyim.
Akşama sancı kıvrım kıvrım kıvranmış, yastığına uzanmış.
Fatih'im çayını kattım, alabilirsin.
İpekçim söyle bakayım mı?
Baba bana bir
Patatesler kızarana kadar Fatih de çayını içsin.
ana.
Çay önceden demlendi.
Patatesler şimdi ben ilk parti benim kızlarım yiye koy.
Hı.
İkinci partiyi biz yeriz.
Aynen, önce onlar doysun değil mi hayatım?
Yedim yedim
Çocuklar çok soğuk katmayacağım.
yedim.
Hava yine bayağı sıcak değil mi? Veriyorum.
Bitirmiş yastığını.
Şimdi pembe ipeğimin.
Açabilirim ha.
Olur hayatım. Aç, aç arkadan ceyran yapsın ki şey olsun. Essin hava.
Merhaba.
Kızların sabırsız, ben ne yapayım? Bekliyorlar patates yiyeceğiz diye.
Kızlar bekleyin. Bak biz ikinci parti yiyeceğiz. Siz birinci parti yiyeceksiniz.
Evet, önceliği size vereceğiz.
Ama Meryem, Hatice'ye küçücük vereceğim.
Ya neden bana küçücük veriyorsun Fatih? Duyuyorsunuz değil mi? Patatesin en küçüğünü bana vereceklermiş.
Ben İpek küçük patates verelim mi?
İpek Ana. Efendim anneciğim. Hı. Söyle anneciğim.
Patates.
Ama anneciğim patates ocakta pişecek. Sabret. Çekmecede hayatım şeker.
Niye iki tane var bunlar?
Kavanoza boşaltmıştım ya.
Ne yok?
Kutu kalksın diye iki bardak oldu mecburen. Tek bardağı indiririm azaldı mı? Annem, sen bu spor aletini çok mu sevdin?
Efendim? Evet.
Huu, harika.
Makarna nasıl hızlanıyor?
Aman dikkat.
Ben İpek bana bir çay ver.
Babamız kızartmayı yaparken Meryem de burada sporunu yapıyor.
Baba,
Yalnız İpek, İpek'e bana bir çay at dedin ya hayatım. <laughs> Kaçtı buraya geldi. <laughs> Meryem'im. Çok güzelsin anne.
neden sabah yapıyorum sorarsanız arkadaşlar.
Sabah sporu mu yapıyorsun anneciğim sen?
Neden sorarsanız, sorarsanız
Harikasın.
Bana bir çay.
İpek Hanım açlığa dayanamadığı için hemen babasının yanına gitti. <laughs> Çocukcağızım bekleyemedi kızartmayı. Değil mi annem? Meryem'le İpek dayanamayınca ocağın başında yemeye başladılar. Kahvaltıyı bile bekleyemiyorlar şu anda. Kızım o kadar mı acıktınız? Ne derler biliyor musunuz? Kurt gibi acıktım derler.
Vallahi billahi ya.
ben
Patatesin de bugün pişmeyeceği tuttu nedense.
Öbür, öbür tarafa mı alsam ne yapsam?
Nereye canım?
Arabanın öbür tarafı.
Ya olmasa içeriye alalım diyeceğim de.
ya.
Honda ya. Tüp de mi az yanıyor? Yok hayır.
Yok hayatım, hayır, çok güzel yanıyor.
O zaman tavadan bu.
Baba bir daha
Aa, olabilir belki. Bir daha istiyormuş babası kızım.
Sen de mi istiyorsun anne?
Tamam biraz soğusun biraz kızım.
Ağzınız yanmasın diyor anneciğim.
Bana sıcak verebilirsin baba vallahi. Ben
Neden sana sıcak verebiliyor?
Aç.
ben sana, ben sıcağa dayanıyorum.
Ha ondan, tamam. Kızım benim. Oh nihayet. Patates pişti değil mi? Yiyor musunuz? Afiyet olsun. Nasıl? Zevkli mi?
Zevkli.
İpekciğim mutlu musun? Çok ağlamıştın.
Mutluyum.
Gerçekten mi? Hani göremiyorum mutluluğunu. İnsan nasıl mutlu oluyor göster bakayım bana. Fatih nerede be? Katayım mı çayını?
Çay istiyorum.
Tamam.
Bardak bakmış oluyor.
Yeni bardak koyalım hayatım. Tamam. Dur ben
Kızlar patates nasıl olmuş?
Güzel.
ben onu değiştireyim aşkım.
Güzel, güzel.
Güzel.
<laughs>
Vallahi babanız var ya çayla doyurdu karnını bugün çocuklar. Patatesin mi gazabına uğradık, tüpün mü gazabına uğradık ben bilemedim.
Tüp de cansız yanıyor ya. O da bitiyor herhalde.
Öyle mi? Ama gür gözüküyor altı. Bir kere daha böyle yaşadık börek kızartırken. Çok iyi hatırlıyorum.
Esiyor ama ya.
Evet, kahvaltımız bitti. Yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Şimdi etrafı toparlayacağız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Güle güle.